Şimdi devam ediyoruz ve çok ilginç ilginç bir <clears throat>
Ha? Vallahi şuradan bir fotoğraf var, güzel.
uy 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 uy.
Güzelliğe bak.
Bu kadar güzel bir bitki örtüsü.
Evet.
Demek ki biz bugün geçeceğiz diye açmışlar bunlar.
Aynen.
Yani hiç böyle vermezlerdi.
Size nazire yapıyorlar.
Bize, evet, bize karşı,
Misafirperverliklerini gösteriyorlar.
evet, öyle güzel, öyle güzel, öyle güzel bir doğayla karşı karşıyayız.
Evet. Şu güzelliğe bakınız.
Biz şu anda Hüseyinli Köyü'ne doğru mu iniyoruz?
Aynen Hüseyinli Köy yolu burası.
Yani Pamukova'nın Hüseyinli en güzel, evet, en güzel köylerinden Hüseyinli Köyü'ne doğru iniyoruz.
Evet, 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 şu güzelliğe bakın.
İnerken de bu görüntüleri elde ediyoruz. Ama bu bitki örtüsü ki her taraf güzel, her taraf güzel. Ormanlar güzel.
Evet.
Her şey güzel. Evet. Ne diyeceksin bakalım, hem giderken konuşalım. Ne diyorsunuz?
Evet, bakınız, diyoruz ya her zaman ülkemiz her şeyle güzel. Bakınız.
Evet, yani baksana bu kadar güzel bir bitki örtüsü olur mu yani?
Renk renk açan çiçekler. Evet.
Evet, meclis üyemiz Sakarya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Ahmet Şen'in kendi köyü.
Bakın. Evet, evet, evet. Evet, bakınız. Evet, bakınız güzelliğe.
Kendi köyü. Demek ki
Evet.
her yere vermiyor bu yaradan bu kadar güzelliği.
Evet, aynen, aynen.
Buraya özel bir özen bezen vermiş yani. Çok güzel.
Evet.